Ha evet, bendeymiş. Tamam, dosyayı size yollarım. Evet, tamam. Hoşça kalın.
Ranvir?
Teşekkür için mi geldin? Söyle. Çok kolay. Su vereyim mi? Zencefilli bal. Senin boğazın rahatsızdı değil mi? İyi gelecek bir şeyler iç, düzelecektir. Belki içini dökebilirsin.
Ranvir. Senin hakkında çok yanlış düşünmüşüm. Ailemiz için yaptıklarına, yani Şarman için yaptıklarına iyilik demek bile az kalır. Bir iyilik ancak başka bir iyilikle ödenir. Bizim için yaptığın şeyleri asla unutmayacağım. Hatırlıyor musun? Bir gece kendini affettirmek için odama gelmiştin ve bana istediğim her şeyi vereceğini söylemiştin. Bugün de ben kendimi affettirmek istiyorum. Bugün benden istediğin her şeyi vereceğim Ranvir.
Verebilecek misin? Çünkü her şeyi isteyebilirim.
Hayır hayır. Her şey derken düşündüğün şey değil.
Düşündüğüm şey mi? Bak, senin ne düşündüğünü bilmiyorum. Ama eğer düşündüğün şey benimkiyle aynıysa ne olacak?
Üzgünüm. Yani her şey derken verebileceğim bir şey.
Bak bu senin elinde. Biliyorsun.
Neyi biliyorum?
Dans. Seninle sadece dans etmek istiyorum. Bu şarkıyla. Ne oldu? Ne düşünüyorsun?
Ben dans edemem ki. Ben dans edemiyorum. Lütfen başka bir şey iste.
Pekala. Öyleyse aklımdan geçeni isteyeyim. Yapıp yapmamak senin sorunun. Öyle ya da böyle. Ben istiyorum.
Üzgün olduğumu söylemiştim sana. Tamam. Teşekkür de edeceğim. Tamam. Teşekkürler.
Gülümse. Biraz gül. Seni sadece gülerken görmek istiyorum. Hepsi bu.
Gebelik testi yaptırdığımı herkesten saklamak zorundayım. Artık bunu daha fazla erteleyemem.
Bak, ben söylemiştim. Dişa biz daha söylemeden üzülmüş bile.
Ne söyleyecektiniz?
Doğruyu söyle, Manas'ın seninle görüşmek için geldiğini nereden biliyorsun?
Manas mı?
Evet. O şu anda dışarıda ve sen de üzgünsün.
Nerede o?
Dışarıda Falguni yengemle konuşuyor.
Rişi hapishaneye girdi. Artık tek umudum Manas.
Yüzüne bakılırsa onu postalayacakmışsın gibi görünüyor. Hiç endişelenme. Bugün kardeşlerin yanında olacak. Hadi pratik. Gidip Manas'a kapıyı gösterelim. Hadi.
Hadi.
Hey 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 hey! Bekleyin. Ne yapıyorsunuz?
Manas.
O benim nişanlım. Benim için gelmiş. Kimsenin bir şey yapmasına gerek yok. Onu buraya çağıracağım.
Abi, bu nasıl bir mucize?
Bugün çok şanslıyız.
<laughs>
Geleceğimi kurtarmak için Manas benim B planım.
Dişa, bu ne güzellik böyle.
Gerçekten mi? Neden geldin? Ben de seni düşünüyordum. Neyse, hadi dışarı çıkalım.
Gerçekten mi? Benimle çıkmak mı istiyorsun?
Neden ki? Sonuçta evlenmek üzereyiz. Başka biriyle mi çıkayım yani? Baksana, senin için o kadar giyindim.
İnanamıyorum. Yani benim için ilk defa giyindin.
Canım, bunlara alışman gerek. Çünkü evlenince her eve geldiğinde beni bu şekilde bulacaksın.
Sahi mi?
Ben eve geldiğini görünce mutlu olacağım. Sen de günün yorgunluğunu unutacaksın. Ne zaman evleniyoruz?
Aman tanrım. Bu kız neden evlenmek için can atıyor? Sanırım Ishaani'nin evlenmesinden etkilendi, değil mi?
Sen yeter ki iste. Günü ve yeri hemen ayarlarız.
Geri mi? Ama nerede olacağına zaten karar verildiğini söylemiştin canım.
Evet tatlım, ben de ona haber vermeye gelmiştim. Önceden ayarladığımız yer maalesef iptal olmuş.
Sorun değil canım. Hiç önemli değil. Mekanın hiçbir önemi yok. Evlilik tarihimiz daha önemli. Sonsuza kadar kavuşacağımız gün. Mabedde de olur, nikah dairesinde de olur.
10 dakikadır uğraşıyorsun ama hala gülmeyi beceremedin.
Evet ama en azından deniyorum. Bekle, şimdi güleceğim. Bir saniye.
Çok yapmacık. Çok duygusuz.
Çok resmi. Sıradan. Alaycı. Plastik. Kibirli. Bu o gülümseme değil.
Yoruldum artık. Hangi gülümsemeyi istiyorsun?
Bu gülümsemeyi.
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। तुझसे जुदा अगर हो जाएंगे तो खुद से ही हो जाएंगे जुदा, क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो चैन भी, मेरा दर्द भी, मेरी आशिकी अब तुम ही हो। क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो।
Biz arkadaşken sen böyle gülümserdin. Gözlerin parlar. Kalbin de mutluydu. Ama yapamıyorsan sorun değil. Denemeye devam et. Yaptığın hatayı yalnızca bunun gibi güldüğünde affedeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.